Bir gün Nasreddin Hoca eşiyle birlikte köydeki bakkala alışverişe gitmiş. Bakkal dükkanında türlü türlü erzak var. Pirinç, bulgur, fasulye, mercimek, yoğurt, peynir, zeytin, bal, tereyağı. Hoca eşine dönmüş. "Hanım ne alacağız?" diye sormuş. Eşi uzun uzun düşünmüş. "Hocam, biraz pirinç alalım, biraz da mercimek alalım. Bir de peynir ve yoğurt alsak iyi olur. Ah, bir de zeytinimiz bitmiş, zeytin de alalım." Hoca başını sallamış, bakkala dönmüş. "Bakkal kardeş, bize biraz pirinç ver, biraz mercimek ver, biraz peynir ver, biraz yoğurt ver, bir de biraz zeytin ver." Bakkal kaşını çatmış. "Peki hocam, ama kaçar kilo? Pirinçten kaç kilo, mercimekten kaç kilo?" Hoca eşine bakmış. Eşi omuz silkmiş. İkisi de düşünmeye başlamış. Hoca tekrar bakkala dönmüş. "Bakkal kardeş sen ver git. Biz evde tartarız." Bakkal daha da şaşırmış. "Ama hocam, ben kaç kilo vereceğimi bilmem ki. Az mı çok mu?" Hoca alnını çatmış. Bir süre düşünmüş. Sonra aklına bir fikir gelmiş. Parmağını kaldırmış. "Bakkal kardeş, bizim evde bir kedi var. Sen o kedinin bir günde ne kadar yiyebileceğini düşünüp öyle ver." Bakkal iyice şaşırmış. "Hocam, kedi pirinç yemez ki. Mercimek de yemez, peynir de pek yemez. Zeytin hiç yemez." Hoca hiç bozmamış. Gülümsemiş. "Merak etme bakkal kardeş. Bizim kedi çok akıllıdır. Sen ver, o bilir yiyeceğini, yemeyeceğini. Yemeyeceğini bize bırakır." Bakkal başını sallamış, hocanın aklı bir karış havada demiş kendi kendine. Ama ne yapacağını bilmediği için rastgele birer miktar koymuş torbalara. Hoca alışverişini bitirmiş. Eşiyle birlikte eve dönmüş. Eve gelince torbaları açmış. Bakmış ki her şeyden çok fazla almış. Eşi sormuş. "Hocam, bunları nasıl yiyeceğiz? Çok fazla almışsın." Hoca gülerek cevap vermiş. "Hanım demek ki bizim kedi çok aç imiş. Haklıymış bakkal, kedi gerçekten çok yer." O günden sonra köylüler bu hikayeyi anlatır, gülerler ve derler ki, insan bazen basit sorulara zor cevaplar arar. Hoca gibi olmayalım. İşte böyle bitmiş Nasreddin Hoca'nın bakkaldan alışveriş hikayesi.